Ver ver.
Uyudu uyudu. Hanımefendi de sevdi, gönlünü eyledi. Geri yolladı oğlanı. Ay teyzesi yer onu. Yer teyzesi onu.
Elif.
Aman iyi be. Biz bizeyiz şurada, kimse yok ki. Ne oldu gene?
Gelen misafiri gördün mü?
Hı, gördüm. Pek güzel maşallah. Ecnebi miymiş neymiş? Münevver'in arkadaşı galiba.
Ali Ömer'in nişanlısıymış.
Yok canım. Kim dedi ki?
Hamiyet Hanım.
Korktuğum başıma geldi bak. Demek kız gelene kadar seninle gönül eğlendirdi. Ah, ah erkek değil mi?
Allah herkesin yolunu açık etsin. Mutlu olurlar inşallah. Bizimki olmayacak bir düştü zaten. Erken uyandım. Oğlumun yanındayım, şükürler olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Sevda. Sevda, konuşabilir miyiz?
Sen oğlana bak.
Bir türlü konuşamadık. Mesele nedir söyler misin?
Bir mesele falan yok.
Neden yüzünü göremiyorum o zaman?
Ben bebekle ilgileniyorum.
Bir şey olmuş. Gözlerinde hüzün var senin.
Uykusuzum. Çocuk dün gece biraz huzursuzdu. Pek uyuyamadık.
Ben de seni düşünmekten uyuyamıyorum.
Yusuf Ziya yalnız kaldı.
Kış çok yakışmış buraya. Büyülendim.
Aslında balonla gezmek lazım da çok soğuk.
Münevver doğru söylüyor. Ali Ömer'e söyleyelim de seni şöyle bir balonla gezdiriversin yarın.
Ah, işte benim oğlum da lafın üstüne geldi. Gel bir tane, gel. Lafın üstüne geldin. Otur Linda'nın yanına.
Değişen bir şey olmamış bakıyorum. Aniden gitmiştin, aniden gelmişsin.
Ne olur tatsız şeyleri konuşmayalım. Bak o kadar yol geldim.
Çok güzel bir yemek verelim. Hı? Bir masa hazırlansın şöyle. Linda'mın daha önceki gelişinde ilgilenemedim kızla. Hastaydım malum. Ama bu defa acısını çıkartacağız. Tamam mı?
Sağ ol halacığım. Hiç gerek yok. Ben Linda'yı bir otele yerleştireyim. Uykusunu alsın, bir kendine gelsin.
Ne oteli ayol? Gelinimin otele gitmesi de ne demekmiş?
Aha. Siz evlenmeye mi karar verdiniz? Çok sevindim.
<laughs> Yılmaz Bey vallahi bir hoşsun. Ayol bu kız niye kalksın gelsin o kadar kilometreyi yapıp? He? Ama size bir şey diyeyim mi? Bu Ali Ömer var ya, vallahi çok yere bakan yürek yakarmış ayol. <laughs> Kıza diretmiş biliyor musunuz? Kalırsan evleniriz, gidersen ayrılırız diye. E bu kızcağız da düşünmüş, taşınmış. E aşık tabii. Onca yolu gelivermiş işte.
Linda,
Sensiz yapamadım.
<laughs> Demek ki direnmek işe yaramış. Aferin oğlum.
tebrik ederim.
Çok sevindim abicim. İnşallah çok mutlu olursunuz.
E mutlu olacaklar tabii. Çok mutlu olacaklar hem de. Bir düğün yaparız var ya, böyle anlı şanlı, Ürgüp sallanır vallahi. Benim oğlum her şeye layık, her şeye.
Bu konuyu özel konuşabilir miyiz seninle?
Maviş'in ne var bunda konuşacak? Hı? Böyle düğün işleri falan ertelemeye gelmez. Ağzını çalıştırana kadar elini çalıştır, böyle pıtı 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 her şeyi hallederiz. Olur biter gider. <laughs>
Ben müsaadenizi isteyeyim. Seninle sonra özel konuşacağız.
E nereye gidiyorsun şimdi? Tam konuşuyorduk.
Geliyorum hala.
Ay görüyor musunuz nasıl tedirgin oldu evlilik lafı deyince? <laughs> Ha canım benim. Buruldu da ayol. Ne ana var ne baba başta. Garibim. Keşke yaşasalardı da bu güzel günü görselerdi onlar da.
Biz ne güne duruyoruz Hamiyet Hanım? Bostan korkuluğu muyuz biz?
Ben de ona uğraşıyorum Yılmaz Beyciğim. Mavişim öksüzlüğünü hissetmesin diyorum.
Sevda. Sevda bak biz Linda'yla...
Gördün mü? Aşkın rengi de varmış, dengi de Ali Ömer. Ben sana söyledim ama sen beni dinlemedin. Hem nerede görünmüş ki göğün yere indiği ha? İşte bizimkisi o kadar imkansızdı. Çok mutlu olun inşallah.
Sevda. Yine dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun. Benim yerime karar veriyorsun.
Çünkü söze değil göze inanıyorum ben.
Sevda. Sevda. Sevda lütfen yapma.
Git Ali Ömer. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Biz zaten olamazdık, olmadık da.
Yapma bunu Sevda. Anlamadan dinlemeden hüküm verme. Neden bunu yapıyorsun? Ha? Neden? Neden konuşmama izin vermiyorsun?
Ali Ömer! Ali Ömer! Neredesin oğlum?
Ne oldu enişte?
Haber verdiler, şirkette yangın çıkmış yavrum.
İtfaiyeye haber verdiniz mi?
Bilmiyorum yavrum.
Allah'ım yalvarırım içimden sök al bu sevdayı. Oğlumdan başkasını sevdirme bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.